Adım Saffet Acar. Köy hizmetlerinden emekli oldum. Ben kırk yıl önce başladım sporu. iki bin on iki yılında Muzaffer hocamla tanıştım, milli takım antrenörlüğü. Ondan sonra daha bilinçli, daha güzel, daha iyi, onun sayesinde idman yapmaya başladım. En iyi yarım maraton mesela zamanım Trabzon'da bir yirmi yedi koştum hocam. En iyi maratonum da üç otuzda Uluslararası Mersin Maratonu'nu tamamladım. Türkiye birincisi oldum uluslararası. Her gün spor yapmaya çalışıyorum. Yani herkesin hayatında bir spor olsun. Bu sağlığıma spora borçluyum. Şöyle bir örnek vermek isterim. Benim doksan üç model bir arabam var. Burada yıllar geçmesine rağmen kilometresi daha seksen dört seksen beş binde. Ben o arabadan daha çok kilometre yapıyorum. Spor benim için yaşam biçimi, hayat tarzı oldu. iki bin yirmi beşin on sekiz Mayıs'ında Konya'da koştum. bir kırkta bitirdim hocam. Yarım maratonu. Türkiye ikincisi oldum. Şu anda gitsem yetmiş beş yaş grubunda zaten yani rakiplerimi ben saygıyla karşılıyorum ama yani yok gibi bir şey rakibim. Yani çünkü ben isteyerek sporu yaparak yaşıyorum hocam. Yani yaşı, onu hissediyorum ben. Evdekiler de bana bir şey söylemezler spor zamanında. Kesinlikle söylemezler. Söyleseler de çekinirler. Yani mesela kırk yılda e, hocam res çektiği zaman gitmediğim zaman eşim der ki hayrol bir şey mi oldu Saffet? Hani neye gitmiyorsun? Neden gitmedin spora? Yok derim ben, hocamız bugün izin verdi. Bugün evdeyim. Onlar bile inanamazlar. Günde bir veya iki saat durumu göre hocamın isteği doğrultusunda idman yapıyoruz. Her gün devamlı. Herkes hayatında bir spor şekli olsun. Yani spor yapsın. Yani herkes gücüne göre yapsın hocam. Yani hiç değilse yürüyüş yapsınlar hocam. Yani ille koşmak, koşabilen koşsun. Koşabiliyorsan koş ama koşamıyorsan yürüyüş yap kendi gücünü göre. İlle koşmak değil, yürüyüşlü bir spor hocam. Yürüyelim, bol bol yürüyelim. Kendimize kaliteli bir zaman ayırmış oluruz. Eczanede satılmayan tek ilaç nedir biliyor musunuz hocam? Spordur.
İsmim Muzaffer Kaplan, Atletizm Milli Takım Antrenörüyüm. iki bin on iki yılında Aydın'a tayin oldum. iki bin on iki yılında geldiğimde benim kendi milli sporcularım vardı. Onlarla beraber biz koşarken Saffet abi statta bizi gördü. Saffet abi kendince spor yapan bir bireydi. Daha sonra bizimle tanıştıktan sonra profesyonel anlamda spor yapmaya başladı.
iki bin on iki yılından sonra bizimle beraber yol yarışlarında yarışmalara katıldı ve katıldığı her yarışta da derece yapmayı başardı. Maraton, yarım maraton, on kilometre yol yarışı, tam maraton hepsini koştu. Ve Saffet abi şu an Türkiye'de bir ekol. Yani biz yürüyen efsane diyoruz. Aslında koşan efsane. Çünkü Saffet abi yaş itibariyle şu an yetmiş beş yaş üzeri olmasına rağmen fiziki yapısı maşallah çok geriden gidiyor. Bu da bilinçli spor yapmasıyla alakalı. Saffet abinin hedefleri var. Önümüzde yarım maratonlar var. İstanbul yarım maratonu, Konya yarım maratonu. Oralarda koşmayı düşünüyoruz. Artı salon açık sahada pistte koşturmayı düşünüyoruz. Burada da Balkan Şampiyonası, Avrupa Şampiyonası ve Dünya Şampiyonası gibi hedefleri var. İnşallah bunları da gerçekleştireceğiz. Şu an salon dereceleri Saffet abi için çok rahat aşılabilecek dereceler.
Buralarda takılıyordum spor için. Baktım ki Saffet abi e, düzenli bir şekilde spor yapıyor. E, Saffet abi benden de biraz yaşlı. Ona özendim. Onun sayesinde biz de yani az da olsa düzenli spor yapıyoruz. Kendisi idolümdür.
Burada ortalama altı yedi aydır spor yapmaya başladım. Dahil olduğum grupta Muzaffer Hoca ile tanıştık. Sonrasında işte Saffet Hocam'la tanıştık. Saffet Hocam yani yaşımın iki katının üstünde bir e, yaşa sahip olmasına rağmen benim performansımın çok çok e, yukarısında bir efor sarf ediyor. E, yetişemiyorum, arkasından bakıyorum. E, uzaktan el sallıyor. E, kendisini tebrik ediyorum, örnek alıyorum. E, İnşallah biz de spora devam ederek onun yaşlarına sağlıklı bir şekilde ulaşır ve daha iyi e, performanslara erişebiliriz.
Hocam bunlar şu Darıca'da koştuğum, çok iyi bir koştuğum bir yarıştı. Birinci oldum. Yarım maraton yarışı. İkinci olduğum yarışlarda aldığım kupalar var. Üçüncü olduğum yarış kupaları var. Genelde yarışlara yani en iyi şekilde koşmaya çalıştım ve koştum. Derecelerim var. En iyi yarım maratonum derecem bir yirmi yedi koştum Trabzon'da. Maraton koştum. kırk iki iki yüz metreyi üç buçuk saatte bitirdim. Uluslararası Mersin Maratonu'nda. Devam ediyorum. En güzelini e, koş. Daha daha yani bende bir sınır yok. Daha daha en güzeli, daha daha en güzeli çalışarak. Bu, benden büyük bu ya.
O daha büyük sporcu.
Devam edeyim mi?
Evet Saffet abi. Evet, kolları çekiyoruz. Çok iyisin. Harikasın. Çok güzel.
Nasıl spor yapılıyor göster.
Harikasın. Evet, harika koşuyorsun. Bravo Saffet abi. Harikasın. Tamam.